Cemile, bu aralar sosyal medyaya çok takılıyorsun, yorumlara da takılıyorsun. Cansu Hanım'la da aran bozuk.
Evet.
Kendimi iyi ifade edemiyorum diyorsun ama kendini çok iyi ifade ediyorsun bana göre.
Evet ediyorum.
İzleyelim mi?
Anam izleyelim, ne izleyeceğiz?
Kızlar birazdan yer yerinden oynayacak. Dikkatli izleyin.
Zehra'yı seviyorum. Çok seviyorum Zehra'yı, anladın mı? Zehra bu zamana kadar bana yamukluk yapmadı. Zehra'nın adı geçtiğinde herkesin suratı değişiyor. Ama kendileri de Zehra ile konuşuyorlar. İster Cansu olsun, ister Çiğdem olsun, ister Buse olsun. Diyordu ya Çiğdem. Bir lafımla nasıl getirsem bir lafımla da götürürüm. Kendi bilir anam. Ben karışmam orasına. Yani kalmak isteyen kalır, gitmek isteyen gider diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ve Cansu ağladı diye herkes de Cemile'ye saldırıyor yorumlarda. İşte Cansu gibi birini çileden çıkardıysa demek Fatma haklı da ki Cansu gibi birine de bunu yapıyorsa demek ki Fatma haklı. Cansu bu hareketiyle Fatma'yı haklı çıkardı yani. Fatma gibi bir kadını haklı çıkardı ki Buse de Fatma gibi bir kadını haklı çıkarıyor. Cansu beni sattı. Sen benim için saftirik dedin. İşte Cemile'yi piyon olarak kullanıyorum dedin. Gıkımı çıkarmadım, senin sesini duydum. Dedin, evet dedin, ses bana ait dedin ama ben demedim diyorsun. Yine ben onları inkar ettim. Senden yana oldum. Yine de ben senin öyle bir şey söyleyeceğine inanmadım Cansu. Asıl ben alttan alıyorum be. Cansu beni koruyacağına ben Cansu'yu koruyorum. Cansu da alttan alacağım, ben alttan alıyorum. Yine de ben suçlu oluyorum. Niye? Hayırdır?
Cansu hakkında neler neler söylemiş ya. Resmen gömmüş. O ilk baştaki sevgi, aşk bitmiş ya.
Cemile, bu röportajlar ne? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Ya insan görümcesi hakkında kötü bile olsa, kötü bile düşünse bu kadar kötü konuşur mu? Senin karşında Fatma mı var zannediyorsun ya?
Aynen öyle.
Resmen kim
Ben koruyorum Cansu'yu, ben alttan alıyorum Cansu'yu, ben şey diyorum Cansu.
Yerden yere vurmuş.
Cansu yine beni suçluyor.
Sen resmen burada kin kusmuşsun Cemile.
Yerden yere vurmuş.
Ay ben
Defalarca kez demedi mi Cansu? Ben gideyim de Zehra gelsin, ben gideyim de Zehra gelsin diyen sen değil misin?
Ha, git Zehra gelsin diyorsun yani.
Ne diyorsun?
Ha ne öyle?
Ne diyorsun? Tekrarla.
Sen demiyor musun ben gideyim de Zehra gelsin, ben gideyim. Evet dedim, Zehra'yı seviyorum. Cansu da seviyor.
He.
Ben de seviyorum. Zehra'yı bana kötülük yapmadı ki. Niye Zehra'yı düşman kesileyim dedim. Bu bir.
He.
İkincisi ben alttan asıl Cansu'yu ben koruyayım, ben alttan alayım.
Sen neye takıldın?
Ben bak neye takıldım?
Hayranlarının yaptığı yorumlara mı takıldın?
Hayır ben bırak şimdi yorum morumu da. Çiğdemler sen Cansu'yu kullanıyorsun dediğinde onlara sesini yükseltmedin ama ben deyince bana sesini yükselttin.
Tek bir kelimemi dahi şu an harcamayacağım. Nefesimi de zorlamayacağım. Ama bugün ben senden bir şey için özür dilemeye gelecektim.
Ya bırak ya.
Bak bana. Bana bak. Bana bak.
Senin özrüne de ihtiyacım yok benim.
Evet, hak etmiyorsun çünkü. O özrü hak etmiyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Cemile, bir an önce kendine gel. Kendi öfkeni kurban olacaksın.
Cemile'den böyle bu kadar bir isyan gerçekten beklemezdim ama gelen yorumlarda bu üzülüp ağladığı için o şu an gelen yorumlardan dolayı o şekilde bir
Benim örtüme iyilik ya.
İşte ne yorum, Buse ne yazdılar acaba sinirlendi?
patlama yaşamış bence. Ya Cansu üzüldü.
Neler neler yazdılar. Hepsini ben de okudum.
Evet, okudu.
Ona sinirlenmiş.
Cemile'yi destekleyen insanlar şu an Cemile'yi desteklemiyor. Bunları ben de okudum.
Şu an Cemile inanılmaz bir linç yiyor.
O yüzden.
Hakkıyla yiyor ama. Hani ay Cemile bunları hak etmedi, bunlar yazılmaz edilmez demiyorum. Hakkıyla yedi. Yemeğe de devam ediyor. Kendini toparlar toparlar. Toparlamazsa Zehra ablacığına söylesin, aday olsun gelsin.
Cansu Hanım dedi ki Cemile sosyal medyada yediği linçleri hak ediyor.
Doğru, doğru söylüyor.
Zehra bana yamuk yapmadı diyorsun, doğru mu?
Doğru. Zehra'yı ben ne düşman kesileyim ya? Zehra'nın adı geçiyor, Cansu'nun suratı değişiyor. Bundan sonra da sen Cansu'yu sevmiyorsun, Zehra'yı seviyorsun. Ne yapayım yani? Kadına düşman kesileyim, ne?
Sana yuh ya! Zehra'nın arkasından demedik şey bırakmadım be. Yuh! Ben hayretler içerisindeyim. Ben bu mutfakta görmediğim hiçbir şey kalmadı ya.
Yani öyle bir şeye soktu ki Zehra bana hiçbir şey yapmadı. Yani sen, ben, Çiğdem hepimiz bir şey yapmış gibi olduk. Yani biz yaptık o yapmadı gibi oldu.
Doğru. Vallahi doğru.
Vallahi öyle oldu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle oldu.
Yani bunu da Abuzer söylesin. Şurada nasıl kıymet bilecektim biliyor musun? Cemile bak bildiğim her şeyi anlatırım beni sinir edersen demeliydim. Fatma gibi burada oturmalıydım. Fatma'nın hareketlerini yapmalıydım. Beni var ya elinin üstünde tutardı ya, başının üstüne koyardı.
Cemile çıldırmakla haklı. Cansu'ya kimse güvenmesin artık.
Görümcen Cansu Hanım içeride Fatma gibi davransaydım Cemile beni el üstünde tutardı diyor.
O zaman davransın. Davransın. İkide bir Fatma. Hayırdır bunlar da Fatmacı kesildi. Şimdi Cansu da mı Fatmacı kesilmeye başladı? Fatma'yı çok seviyorsan onu taklit edebilirsin. Benim için hava hoş. Ben bugün varım yarın yokum.
Sen Cansu'yu göndermeyi göz kafaya koymuşsun, Zehra'yı getirmeye okeysin bence. Ben sana söyleyeyim. Sen kendine yol yapıyorsun Cemile. Şu an yol yapıyorsun. Ne oldu? Dün seviyordun. Bugün niye nefret ettin? Dün masada dedin ki gerekirse özür de dilerim. Evet ben fevriyim.
Diledim. Cansu bana yaptıklarına niye özür dilemiyor? Hayırdır niye Cansu yargılamıyorsunuz?
24.
Cemile piyon diyor. İşte Cemile'ye tahammül ediyorum sadece diyor.
Aa, inanmadığın laflara yeni mi inanmaya başladın?
Hayırdır sen niye Cansu'yu savunuyorsun? Arkadaşınız diye mi?
Hayatım niye ben Cansu'yu savunayım ya?
Savunuyorsun işte, savunuşa
Savunuyor,
Bak
geçtin.
savunuyor.
insanların böyle böyle psikolojisini bozuyorsun. Bir gün iyi bir gün kötüsün. Kimse senin ruh halini çekmek zorunda değil.
Vallahi o yorum yapan bak.
Vallahi senden iyi psikoloji bozan yok Çiğdem.
Cansu Hanım ağlayarak gittikten sonra sosyal medyadaki hangi yorumlara canın sıkıldı Cemile?
Herkes ne dedi biliyor musun? Cansu gibi birini ağlatan bu kadın Fatma demek ki Fatma haklı. Ki de Cansu'yu bile bu hale getirdiyse demek ki her konuda Fatma haklı. Senin bu Cansu'nun yaptığı hareketine Fatma'yı haklı çıkardı.
Aa ağlıyor.
Cemile şu an sosyal medyadaki yorumlar yüzünden çıldırmış durumda Cansu Hanım.
Ben mi yaptım?
Hayır, siz buradan ağlayarak çıktıktan sonra herkes sizi haklı buldu. Ama Cemile'yi de sosyal medyada yerden yere vurdular. Cemile şu an buna çok fena takmış durumda.
Ya bakın şunu anlamıyorsunuz. Cemile de anlamıyor. Sonuç olarak o yorumları ben yapmadım. Ben buradan çıkmak için gittim. Doğru mudur? Beni tutmadı mı? Sen buradaysan buradayım demedi mi? Ben seninle birlikte giderim demedi mi? Burada ben de nasıl kusur arıyor?
Ay kuzum özür dilerim vallahi kıyamam ben sana aşkım benim.
Çiçeğim benim Adriana Liman benim. Kıyamam. Kız ben senden kolay kolay vazgeçer miyim anam?
Tek başına da burada kalamazsın. Bunu sen de biliyorsun ki VTR'lerde Cansu'ya şu an ihtiyacım olduğu için iyi davranıyorum diyorsun.
Artık kimseyi istemiyorum. Anladın mı? Kimseyi istemiyorum. Cansu bana nasıl yaklaşıyordu ben de buna nasıl öyle yaklaşacağım.
Cansu sana nasıl yaklaşıyor?
Cansu Fatma mı olmak istiyor? Ben de eski Cemile olurum. Hodri meydan.
Sen iyilikten anlamayan birisin demek ki.
Benim aslım bu.
Evet.
Fatma'ya örnek alan biriyle de kalkıp da ben canım canım samimiyetine giremem. Ben niye Zehra'yı düşmanlık edeyim ya?
Senden çünkü insan iyilik de yapsa alacağı tepki bu, kötülük de yapsa alacağı tepki bu. 2 kere 2 4'se sen de evet busun.
Cansu Fatma olmak istiyorsa ben de eski Cemile olurum.
O sanırım Fatma'yı çok fazla özledi. Ben Fatma gibi olmak istemiyorum. Fatma gibi de olmam. Şuradan Fatma'ya seslensin ama. Bak Zehra'ya da değil, Fatma'ya seslensin. Çünkü o belli ki Fatma'yı özlemiş.
Cansu'nun da Fatma abladan daha beter bir sonu alacağını düşünüyorum. Emel dedi dersiniz.
Kızlar bilmiyorum müdahale etmek ister misiniz ama Cemile ile Çiğdem birbirine girdi. Bayağı hararetli tartışıyorlar.
Neden?
Malum olaylar yüzünden işte.
Kalk kalk yürü. Bir git yürü.
Abla kalk. Kalk kalk.
Bir gidin bir gidin.
Ne oluyor size? Kendinize gelin ya.
Ay bir gelinin sussun.
Ne? Ne oluyor ya?
Bir gelinine sus de sus.
Savaş.
Niye?
Sus de kız.
İşte susacak. Sen de maşallah hepsinin tarafını değiştirdin. Sen oradan saldır, o oradan saldırsın. Bu ne ya?
Kız seninki herkese yetiyor anam. Seninki de bir çene bak.
Yetemiyor artık işte. Tükendi artık.
Kim tükendi?
Bak ben Çiğdem'e haklı oldum.
Tükettiniz ya.
Herkes hazır buradayken bir VTR izletmek istiyorum kızlar size.
Yine ne var ya?
Cansu Hanım ve Emel arasında samimi bir konuşma olmuş. Bakın ne demişler.
Bana kullandı bak ben de bir insanım. Ben de küçük değilim. Bir anneyim. Bana bu kelimeler ağzı bu kelimeler kullansa hoş olur mu?
Bak hoş değil. Şimdi bak içeride ne yaşadığınızı çok bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla bak onu söylüyorum. Benden öncesini bilmiyorum. Benden öncesini ben Cemile'yle konuşurum. Seni kırdıysam ağır, ağır kelimelerden bahsediyorum. Gördüğüm kadarıyla bahsediyorum. Bunun adını ondan senden ben özür dilerim.
Cemile gördün değil mi? Cansu Hanım senin adına Emel'den özür diledi.
Evet, açıklamasını da yapayım.
Çok naif bir kadın. Evet, yapılması gereken buydu çünkü.
Çünkü Emel, ben onun velisiyim gibi sürekli bir şey olduğu zaman Cansu abla, Cansu abla diye geliyor.
Sen oradan şikayet
Abi yeter artık. En son diyor ki işte abla işte argo kelimeler kullanıyor falan. Ben artık yakamdan düşsün diye şunu söyledim. Ben özür dilerim. Artık düşsün yakamdan ya.
Cansu sen böyle birine nasıl özür diliyorsun?
Kızım yakama yapıştı.
Dilemeyeceğim.
Yapıştı. Kız kız benden çıksın diye.
Sen sahip çıkıyorsun ya.
Dilemeyeceğim de.
Ben onun velisi oldum ya.
Sen Cemile'ye sahip çıkmaya gelmişsin ya, sahip çık diye söylüyorum ben sana. Yazık.
Ha, bak sahip çıkıyorum.
Kötü kötü kelimeler kullanıyor. Yazık olacak Cemile'ye.
Tamam. Kız hoşuna gitmedi mi?
Sahip çık. Ne?
Benden özür dilemek.
Yazık mı olacak? Sen bu cümleyi kullanacak son kişi bile değilsin.
Sen devam et.
Sen kime yazık olacak diyorsun?
Pardon, sana yazık olacak.
Sen burada gideceksin, gideceksin.
Sen bir kendine gel artık.
Sen gideceksin.
Çok burada kendine güvenme.
Ben sana bay bay edeceğim.
Anladın mı?
Dur bir dakika.
Hadi bay bay.
Herkes seni alttan aldıkça sen artık zıvanadan çıktın.
Evet ya, şımardı ya.
Sen de artık alttan almıyorsun.
Niye?
Anladın mı?
Fazla sevgi şımarttı onu.
Cemile'yi alttan almıyorsun.
Sen gideceksin.
Göreceksin.
Şey gideceksin derken buna sen mi karar veriyorsun?
Yo ama
Yemek yapın ya. Vallahi bir çeneniz bir dursun da bir yemek yapın ya.
puanlar hiç iç açıcı değil ki.
Ha sen dün gün birincisi olduğun için mi bu kadar özgüvenli?
Yo ben...
Lan bu şansları alıyor. Şansları olmamış tabaklarını alıyor. Millet acıyor da veriyor buna ya.
Ya sana acınır, bana acımaz kimse.
Bana kimse acıyamaz.
Bana kimse acınmaya ihtiyacım yok.
Bana acıyamaz. Benim karakterim ortada. Sen kendini acındırıyorsun.
Benim acım...
Ben değil. Anladın mı?
Niye ben yerler...
Boyun büküyorsun. Önüne gelene gidip ağlıyorsun.
Niye ben...
Cemile'den beni kurtarın diye be.
Ay ya git Allah'ını seversen ya.
Ben bu zamana kadar kimse kimse şikayet etmedim.
Vallahi doğru. Bak bu doğru.
Ha.
Seviyesine düşmek istemiyorum.
Öyle değil. Zaten sen beni seviyorsun.
Anladın mı?
Zaten düşemezsin. Çıkamazsın bile.
Sen canım Cemile ile problemin olduğu zaman gelip benle konuşma olur mu?
Ya anam bir tek sana değil ki.
Tamam. Ama sen...
Herkese mi?
Herkese gidiyor ağlıyor.
Neyse Cemile.
Boyun büküyor.
Cemileciğim.
Gözleri gibi gözlerini böyle kaşlarını çatıyor.
Bir dakika,
Ben anlamadım ya.
Bir dakika Cemile, sen kalkıp onların arasındaki sorunu çözene kadar Cemile sana burada söylemedik laf bırakmamış.
bir dakika.
Sen hala Cemile gibi olacaksan
Çiğdem.
Sen bir dakika.
böyle ol diye ders mi veriyorsun?
Çiğdem hayırdır?
Ay bir dakika dur. Dur.
Bizim aramızda olan zaten biz aramızı hallederiz.
He.
Sen niye şimdi ikide bir aramızı bozmaya çalışıyorsun Çiğdem?
Hayatım, aranızda halledeceğiniz sorunu neden biz sürekli izliyoruz VTR'lerde?
Sizin de sorunlarınızı zamanında biz çok izledik.
Mesela ne sorunu mu?
Buse'yle kavganı izledik.
Yo.
Evet
İzledik.
Ben Buse'yle kavga
seyrettik.
İzledik.
edersem bir gün sürer.
Verin.
İkinci gün çözemezsem buradan giderim zaten. Sizin gibi her gün bıt bıt kavga edemem ben burada.
Tamam.
Ay bir dakika ben bunu daha önce de söyledim.
Sen her yerden sıyrılırsın.
Bizim aramıza
Sen her yerden sıyrılırsın.
Benim adım Çiğdem çünkü.
üçüncü... Bir dakika Allah aşkına bir dinleyin. Bizim aramıza üçüncü şahısların girmesini istemiyorum dedim mi?
Zehra kim oluyor peki?
Hayatım.
Çocuğunuz mu?
Yo değil istemiyorum diyorum.
Üçüncü şahıs işte.
Sen de girmeyeceksin. Buse abla da girmeyecek. Diğer görümceler de girmeyecek.
Hayatım ben sokmuyorum. Zehra'yı sokan senin gelinin.
Tamam hayatım. Bir bizimle alakalı konuları anladın mı?
Evet.
Kalkıp sen de böyle yap, şöyle yap demenizi istemiyorum. Çözersek çözeriz.
Zaten bizim bir şey yapmamıza kalmamış ki.
Çözemezsek gideriz.
Zaten Cemile gayet net ve açık söylemiş. Çok seviyorum, onu istiyorum.
Evet sevebilir.
Ben onu istiyorum demedim.
Bence Cansu gitsin demiş.
Sen anlamıyor musun ya? Ben Cansu'yu göndereceğim.
O da seni sev. Şimdi...
Cansu gitsin, Zehra gelsin.
Çiğdem.
Kelimesi duydum ağzımdan.
Ay dur. Çiğdem sen artık bence yavaş yavaş kaostan besleniyorsun şekerim.
Vallahi.
Yo, ben kaostan nefret ediyorum.
Sen artık kaos istiyorsun.
Hatta üçüyle de yarışmak istemiyorum.
O zaman eleyelim bugün seni. Var mı öyle bir puan şeyin?
Orası seni ilgilendirmez.
Aşağılarda mısın? Yok aşağılardaysan yüksek vermemeye çalışalım.
Yok canım, sen yine bildiğin gibi yap.
Vallahi ya.
E tamam o zaman bulup iki mi verelim? Bulabilirsek. Sen de lütfen hal ve hareketlerine dikkat et Çiğdem.
Bulabilirsem gel.
Cemileciğim neyse. Görümce senin adına benden özür diledi, kabul ettim. Ama istersen bir kere daha özür dileyebilirsin.
Bana bak. Benim canımı sıkma ha.
Kabul ettim özrünü, merak etme, affettim.
Ay Emel, Emel'cim bak.
Sen kimsin de senden özür dileyeceğim ha? Yavaş ol bir.
Özür diler, senin arkanı toparlıyor.
Yavaş, yavaş.
Senin arkanı toparlıyor.
Yavaş. Şimdi İngilizce derdim de anlamazsın diye demiyorum.
Bende 3 dil var tatlım, sen de bir tane. Zaten anca onu zor kavruyorsun zaten.
Aha, kesin kesin.
Bir diğer ki teessefi minni Cemile. Anlamazsın işte.
Konuş bakalım. Türkçen yok mu senin?
Var.
Söyle, ver benim taklit.
Özür dilemeni istiyorum tekrardan. Gel ben seni affettim. Birinci özür yetti de bir kere daha edersen olur.
Sen kimsin de ben senden özür dileyeceğim. Senin şeyin ne?
Sıfatın mıydı ben senden özür dileyeceğim?
Rakibinim ben senin. Geldim geleli beşleri görmüyoruz sende.
Sen kimsin ya? Sen kimsin ki de senden özür dileyeceğim?
Ya bir geldim.
İki dünya bir araya gelsek.
Çok büyük konuşma.
Benim fıtratımda yok özür dilemek.
Büyük lokmaya büyük laf konuşma Cemile.
Benim fıtratımda yok sizin gibilerden özür dilemek.
Cemile inşallah اليوم بدك تروحي. Bye bye.
Gidip benim adıma özür dilemek neyin nesi? Ben zaten gerek görsem ki gerek görmüyorum ki Allah beni o duruma düşürmesin ama yani benim adıma özür dilemek neyin nesi? Cansu sen aslında bu hareketini beni küçük düşürdün ya.
Gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.